Merhaba dostlar, Clash of Clans'ta yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Evet, biliyorum Clash of Clans birazcık ee, uzun zaman oldu yeni bölüm gelmeyeli. Ama bunun sebebini biliyorsunuz, bilgisayarıma ee, eğer F M iki bin diğer videolarımı izliyorsanız eğer onu da ben açıklamıştım. Bilgisayarıma bir tehlikeli bir virüs girdi. Komple bilgisayarı e, formatlamak zorunda kaldım. Daha sonra Windows on yükledim. Windows on yükledikten sonra BlueStacks programı, yani Clash of Clans çalıştırdığımız bilgisayar çalıştırdığımız program e, hata verdi. Onunla uğraştım birkaç günden beri ama e, en sonunda sorunu çözdüm ve Clash of sorunu çözer çözmez bir videoya giriş yapmak istedim. E, bu bölümümüzde ne yapıyoruz? Tek tip saldırılar yapıyoruz. Daha öncesinde e, okçu yapmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, bir tane daha yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Ne yapmıştık? Büyücü yapmıştık. Evet. Okçu ve büyücü yapmıştık. Şimdi ne yapıyoruz? Pekka saldırısı yapıyoruz arkadaşlar. E, dokuz tane beş seviye son seviye Pekka'mız var. E, ve ordu kampımızı tamamlamak için de üç tane de yedi seviye devimiz var. Klan kalemize baktığımız zaman arkadaşlar bir tane dört seviye Pekka'mız, gene iki tane de devimiz var arkadaşlar. E, biliyorsunuz oyuna yakında bir güncelleme gelecek. E, güncelleme haberleriyle ilgili çok fazla video çekmiyorum ama isterseniz e, bu gün, e, güncelleme haberlerini belirten e, bir videoda e, siz de çekebilirim. Çünkü neredeyse her gün yeni bilgi geliyor. Şimdilik e, ilk üç gün birazcık canımızı sıkan bilgiler geldi ancak şimdi biraz daha iyi bilgiler gelmeye başladı. Mesela işte Büyücü Kulesi dokuzuncu seviye oluyor. E, altın ve iksir depoları on ikinci seviyeye yükseliyor. Ondan sonra laboratuvar dokuzuncu seviyeye yükseliyor ki bu demek ki e, bayağı bir askerler de askerlerin de seviyesi yükselecek. E, biliyorsunuz yeni bir savunma birimi ve yeni bir kahraman geliyor zaten. Diğerleri biraz daha teknik şeyler. Neyse, bunlar dediğim gibi isterseniz ayrı bir video, ayrı bir bölüm şeklinde sizlerle buluşturabiliriz arkadaşlar. Ee, ne diyelim, ondan sonra dedik işte askerlerimizi tanıttık. Şu anda dokuz tane kendi ordu kampımızda var. Bir tane de klan kalemize var. on tane Pekka'mız var. beş tane devimiz var. yirmi dört seviye okçumuz, yirmi altı seviyede barbar klanımız var arkadaşlar. Büyü olarak da bir zıplama, üç öfke, bir şifa, bir tane zehir büyüsü aldım. Bakalım, hani biliyorsunuz bu bölümlerde, yani tek tip saldırı bölümlerinde ganimet bizim için çok fazla önemli değil. Tamamıyla eğlence amaçlı. Bakalım hemen şimdi kendimize uygun bir köy arayalım arkadaşlar.
Şöyle bir iki tane arayalım. Eğer bulmazsak, bulamazsak aslında bakın ama şimdi güzel ganimet var. <laughs> Güzel kara iksir de var aslında ama ee, cehennem kuleleri çok etki eder mi? Etmez herhalde. Şurada şimdi üç tane devi saldım arkadaşlar. Hemen şu klan kalesindekini de salalım. Şimdi bir pekka buraya, ee, bir pekka buraya saldım. Şöyle hemen bir e, zıplama büyüsünü merkeze girsinler diye koydum. Şu pekka şu yolu açsın. Oraya değil işte, oraya gitmeyeceksin. Heh, şöyle. Evet. Kalan pekkalarımızı evet saldık. Klan kalesinin üstüne zehir büyüsünü attık. Kraliçemizi saldık. Hemen ilk öfkemizi kullanıyoruz buraya arkadaşlar. Dediğim gibi bu saldırılar tamamıyla eğlence ama e, ganimete çok fazla önem vermiyoruz. Ancak tabii iyi ganimet alırsak da <laughs> neden olmasın diyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi çıkan e, Tesla'lar buradaki merkezdeki e, yaklaşık altı tane Pekka'mı haşat ettiler. <laughs> Son seviye Pekka'lar maalesef haşat ettiler. Olsun, dediğimiz gibi e, bu bölümün tek amacı eğlence arkadaşlar. E, ganimete çok fazla önem vermiyoruz ancak e, sanırım buradan da güzel bir kara iksir aldık gibime göre. Evet, kırk sekiz bin beş yüze yüz iki bin yüz seksen bir iksir aldık. üç binde kara iksir aldık. Merkezden çıkan şu iki tane Tesla bütün <laughs> pekkalarımızı ee, tamamıyla kızarttı diyebilirim. E, isterseniz bu bölümde kullandığımız Pekka'nın bir özelliklerine bakalım arkadaşlar kısaca. E, üç yüz seksen saniye başına hasar, büyük hasar veriyor gerçekten beş seviye Pekka. dört bin canı da kuvvetli aslında, dört bin beş yüz canı var ve üretim maliyeti kırk beş bin iksir arkadaşlar. Ve ordu kampınızda yirmi beş barınma alanı kaplıyor. kırk beş dakika sürede bir tanesi e, çıkıyor arkadaşlar. Bu Pekka'ların en büyük düşmanı tabi görmüş olduğunuz bu Tesla'lar. Saniye başı e, hasar doksan dokuz, ancak Pekka'lara çarpı iki, yani saniye başa, e, saniye başı hasar yüz doksan sekiz olarak e, Pekka'lara hasar verebiliyor. Bu da tabii ki e, Pekka kullanan arkadaşlarımız için e, pek istenmedik bir durum diyebilirim. E, evet, sonraki tek tip saldırılar bölümünde e, hangi askerler çekmemi istersiniz?
Bunu sizden e, öğrenmek istiyorum. Yani sizin isteklerinize göre devam edelim isterseniz. Kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz de beğenme butonuna bir tık yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Dediğimiz gibi, dediğim gibi bir sonraki bölümde Clash of Clans'la ilgili bir sonraki bölümde ne yapalım? Tek tip saldırılar mı gelsin? Klan savaşları mı gelsin? Ya da güncelleme ile ilgili de bir video çekebiliriz. Şu ana kadar gelen bilgiler doğrultusunda. E, bunlarla ilgili yorumlarınızı da bana iletirseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. E, şimdilik bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.